Bugün sizlere Amerika'daki üniversite ve kolejlerde eğitim görmek istediğinizde onlarla nasıl bağlantı kuracağınızı, neler yapmak istediğinizi size tek tek anlatmaya çalışacağım adım adım. Umarım bu video size faydası olur. Şimdi arkadaşlar, öncelikle Amerika'da eğitime devam etmek istiyorsanız yapacağınız ilk şey gideceğiniz koleji veya üniversiteyi belirlemek. Ve bu kolejde uluslararası öğrencinin kabul edilip edilmediğini ve hangi programların olduğunu öğrenmek. Bu ilk adım. İlk adım bittikten sonra arkadaşlar, şimdi ben burada Santa Fe College diye yazdım. Çünkü bu benim şu andaki kaldığım şehirdeki bir kolej. Google'dan yazdım ve e, istediğim okulu buldum. Linke tıklamadan önce arkadaşlar dikkat etmeniz gereken, e, şunu kenara alayım. E, orijinal siteye başvurmak. Yani hani bazen e, fake siteler olabiliyor. Şimdi burası arkadaşlar, mesela ben bu okulda okumak istiyorum. Uluslararası bir öğrenci olarak buraya gelip okumak istiyorum ve şunu biliyorum ki bu okul uluslararası öğrenci kabul ediyor. O yüzden burayı seçtim. Hem de kendi şehrimde. Şimdi arkadaşlar sayfamız açıldı. Arkadaşlar bu programı ilk defa kullandığım için bazı acemiliklerim olabilir. Affola. Şimdi arkadaşlar ilk bakmamız gereken yer, diyelim ki bu koleje bakıyoruz arkadaşlar. Genelde sayfalar bu şekildedir. Yani yerleri değişik olabilir. Sayfa dizaynı farklı olabilir ama biz bir F bir için düşündüğümüzde arkadaşlar bizim bakacağımız başlık akademik olacaktır. Akademiye geldiğimizde arkadaşlar, buraya tıkladığım e, üzerine geldiğimizde şimdi bize lazım olacak kısım International Education ve Program of Study. E, Program of Study'den bu üniversitenin hangi programlar, yani bu kolejde hangi programların programların olduğuna bakacağız. E, okumak istediğimiz bölüm varsa tabii ki buraya baş, e, istiyorsak başvuru yapacağız. Diyelim ki burada istediğimiz program var. Yani bu kolejde istediğimiz program var ve bu koleje başvuru yapmak istiyoruz. Ondan sonraki adım arkadaşlar, seçeceğimiz başlık International Education. Şimdi arkadaşlar genelde sayfalar bu şekildedir. Sizi yönlendirir. Geldik arkadaşlar, aşağıya doğru başlıklara bakacağız tabii ki doğal olarak. Şimdi burada arkadaşlar istediğimiz başlıklar var gibi görünüyor. Çünkü international başlıkları gör, gördük. Şimdi certification için istiyorsanız arkadaşlar aşağıda bir başlığımız var. Ama biz şu anda e, ilk defa bir üniversiteye veya koleje başvuru yapacağımız için arkadaşlar e, öğrenci servisine, yani International Student Service bölümüne başvuracağız.
Geldik arkadaşlar, oraya tıkladık. Umarım hızlı gitmiyorumdur. Şimdi arkadaşlar aşağıya doğru çekiyorum ve sayfayı incelemeye başlıyoruz. Zaten arkadaşlar çok profesyonel olarak yapılmış bir sayfa. Ee, istediğimiz yere geldik. Ee, en baştaki arkadaşlar bizim istediğimiz bölüm. Yani yeni ilk defa başlayacaklar için tabii ki. Ee, New F bir Student demiş arkadaşlar. Şimdi oraya arkadaşlar girelim. Bakalım neler var, hangi adımlar bizi gösterecek. Şimdi arkadaşlar burada hemen en başta zaten e, online applicant, yani online başvuru yapabilirsiniz diye bir bölüm var arkadaşlar. Bir hemen girip bakalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi e, en baştaki tabii ki ilk yeni başlayanlar için arkadaşlar bu başlığı seçip gireceğiz. Şimdi buraya gelmeden önce arkadaşlar bir geri alalım tekrar sayfayı. Çünkü adım adım gitmek istiyorum. Burada arkadaşlar farklı bunun dil destekleri var. İspanyolca, Portekiz, French e, ve diğerleri var ama Türkçe yok. Ben daha önce bak, bakmıştım. Türkçe olmadığı için e, yani tanıtım videoları vesaire var. Sadece Türkçe yok. Şimdi okul sizden ne istiyor arkadaşlar? Burada dört başlık olarak size vermiş. Dört başlık. E, bu başlıklarda sizden neler istediğini, yani neleri onlara sunmanız gerektiğini söylüyor. Diğer sizin başvuracağınız kolejlerde ve üniversitelerde de buna benzer. Yani çok farklı farklılık göstermiyor. Sadece puanlar vesaire değişebilir. İşte fiyat değişebilir vesaire. Şimdi arkadaşlar bu ilk başlıkta diyor ki lise diplomanızı ve işte transkript İngilizce tabii bunları kendilerinin orijinal halinde sunmanız gerekiyor. İlk başlığımız şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Bakalım işe yarayacak mı arkadaşlar? Şimdi uzun uzun çeviri yaptığımda şey olacak, zaman uzay, uzayacak. Lise ve ortaokul tamamlama belgesini sağlayın diyor arkadaşlar. İlk başlığımız bu. Eğer siz de devam ederseniz hani durdurarak tekrar tekrar okuyabilirsiniz. Ben çok uzatmak istemiyorum. E, ikinci başlık arkadaşlar. E, TOEFL puanı istiyor arkadaşlar. Daha sonra e, şu orijinalle çevireyim bu şekilde. Pardon. Arkadaşlar sizden TOEFL puanı istiyor. otuz iki ve daha yüksek olması gerektiği. Ondan sonra I E L T S sınav var. Bu da TOEFL gibi farklı bir sınav. Ondan da dört nokta beş ve üstünü istiyor arkadaşlar. <clears throat> Ee, bu arkadaşlar bu sınavlar iki yıldan eski olmayacak. Yani iki yıldan eski olursa kabul edilmiyor.
Yine arkadaşlar işte oku, okul, okul, okulunuzla ilgili sizden bilgiler istiyorlar. Sonra işte eğer İngilizce okulan bir İngilizce konuşulan bir ülkede ülkede yaşıyorsanız onu onlara sunmanız gerekiyor vesaire. <clears throat> Pardon. Arkadaşlar bu üçüncü bölümde e, burada arkadaşlar formlar var. İşte bakalım ne diyor. Arkadaşlar oldu, bütün dokümanlar orijinal, orijinal olmalı. altı aydan e, yani altı ay ve sonrası olacak. Yani eskisini kabul etmiyorlar vesaire. <clears throat> Mesela e, şurada form, şu forma bakalım arkadaşlar. <clears throat> Şimdi burada arkadaşlar sponsor olacak, sponsor kullanan arkadaşlar için böyle bir sayfa var. Sol taraf size ait. Sağ tarafta da kullandığınız sponsorun bilgileri gerekiyor. sekiz sayfa arkadaşlar. İşte bunların hepsini dolduracaksınız. Biraz hızlı geçiyorum çünkü burada ekstra bir çok zaman kaybetmeyelim. Uzun bir konu. Tamam arkadaşlar, ben tekrar geri geleyim. Geldik arkadaşlar. Ee, şu başlık arkadaşlar ekstra, ya fazladan e, gerekli belgeler vesaire gibi bilgiler var. Bunları sağlamanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, tekrar dediğim gibi kendi başvuracağınız sayfa, e, kolejlerin sayfalarında bunlara ayrı ayrı bakabilirsiniz. Şimdi geldik arkadaşlar. E, şu başlığı arkadaşlar. Fill out online application. Yani bunları online olarak da başvurabiliyorsunuz. Yani sizin başvuru yapmak için illa Amerika'da olmanıza gerek yok. Mesela başladık arkadaşlar. Ee, biz yeniyiz. Yani ilk başvuru yapacağız. Bir de arkadaşlar üç tane başlık verdi. Amerika vatandaşları için şu başlık. İkinci başlık arkadaşlar permanent resident, bu Amerika'da kalıcı olanlar, yani green card'lı olanlar veya bir şekilde ailesi burada çalışma izni e, ne sahip, yani kalıcı olarak vata-, vatandaş değil ama kalıcı olan kişilere ait. E, biz bu konuya odaklanmıştık. E, bizim bölümümüz burası arkadaşlar. Pardon, sanırım şurada next demem gerekiyor. Tamam. Bir sonraki arkam, aşama arkadaşlar freshman transfer. Trans Bizi ilgilendiren bölüm arkadaşlar, yani biz yeni bir öğrenci olarak başlayacağımız için, yani öyle varsayıyoruz. Tabii size uyan diğer kriterler varsa onu takip edeceksiniz. Bir, bu başlık arkadaşlar.
Şu aşağıdan next diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada sizden şunu istiyor. Diploma tipi istiyor arkadaşlar. E, lise mezunu olduysa, lise mezunuysanız arkadaşlar zaten size uyan budur. Eğer diğer iki seçenek uyuyorsa onları seçeceksiniz doğal olarak. Evet arkadaşlar, burası da önemli bir, bir yer. Burada kendinize bir hesap açacaksınız. E, normal bilgilerinizi hepsini gireceksiniz arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken e, hangi ülkeden olduğunuz. Yani ülkenizi gireceksiniz. Burada da arkadaşlar muhtemelen vizeniz yoktur. Hani vize öncesi başvurmuşsunuzdur bunlara diye düşünüyoruz. Tabi varsa varı seçeceksiniz veya hangi ne olduğunu seçeceksiniz. Ee, yoksa arkadaşlar none diyeceksiniz. Ee, eğer okul sizi bütün gerekli olan evrakları tamamladıysanız ve okul sizi kabul ettiyse muhtemelen size e, approve yapacaktır. Yani kabul etmiş bir mektup gönderecektir. Zaten o vizeyle, o kağıtla Amerika için konsolosluğa gittiğinizde, hani başvuru yaptığınızda muhtemelen vizeniz onaylanır. Çünkü e, okul zaten gerekli incelemeyi yapmış, sizi istiyor. Yani bir sıkıntı olacağını ben zannetmiyorum. E, vizeniz varsa da arkadaşlar zaten buradaki vize türünüzü falan kendiniz seçeceksiniz. Hmm. Bugün arkadaşlar anlatacağım konu bu. Çünkü bu konu hakkında çok soru geliyordu. Arkadaşlar e, kolejlerle ve üniversitelerle nasıl bağlantı kuracaklar, ne yapacaklar veya nasıl seçecekler çok e, bilmedikleri için böyle bir e, video yapmaya karar verdim. Arkadaşlar ben de kendime bir yeni kanal açtım. Yine daha sonra e, J bir vizesi ve turist vizesi, e, işte Amerika'da iş bulma vesaire gibi bazı e, farklı farklı konuları sayfamda işleyeceğim. Kendime bir YouTube kanalı açtım arkadaşlar. E, daha çok yeni bir sayfa. on iki tane abonem var arkadaşlar. Daha sonra eğer beni takip etmek isterseniz, bu videoda işinize yaradıysa arkadaşlar, YouTube'dan sayfama girip abone olabilirsiniz ve diğer yeni yüklenen videolardan da haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar şuradan bildirim zil amblemine bastığınızda arkadaşlar size bildirim gelir. Ufak bazı videolar yükledim. Bunlar bana ait, daha yeni hepsi. Yani gördüğünüz gibi on iki tane takipçim var. Bunlar benim arkadaşlar ilk videolarım. E, tabii ki acemiliğimiz olmuştur. E, umarım beğenmişsinizdir. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum izlediğiniz için.